Castrol Magnatec'te işin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Serdar Bostancı ile beraber sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Ee, şöyle bir açıklama yapacağım. Bundan sonraki haftalarda da bu böyle oldu biraz. Sosyal medyada o isimler yerine kodlar olduğu için isimleri çözemedim. O yüzden sizler sorularınızı biliyorsunuz. İsim okumadan sorularınızı okuyacağım. Soru şöyle: yağlanan, greslenen parçaların ne kadar da bir bakımı yapılmalı? Bu parçalar ne sıklıkla yağlanmalı, gresleri yenilenmeli diye. Aslında günümüzde birçok otomobili ilgilendiren bir konu bu. Ee, birçok noktada evet yağlar var, gresler var. Bunlar ne sıklıkla değiştirilmeli? Tabii ki motor yağını zaten e, herhalde bir elli bölüm anlatmışızdır.
Şimdi e, gres için de e, aynı şeyleri e, söyleyebilirim. E, gresle ilgili de çok fazla anlatılacak şey var. E, çünkü e, parçanın e, açıkta mı olduğu, kapalı mı olduğu, e, gres kullanılan bölgedeki ısının ne olduğu, e, gresin ne kadar ısındığı, e, yani bir ön aks veya arka aksın e, içinde kullanılan e, gresle bir tekerlek bilyasında e, kullanılan gres birbirinden tamamen şaft farklı.
Hı hı. Hı hı.
Bir şaft ıstavrozunda kullanılan gres e, tamamen e, farklı.
Hı hı.
Ve bu greslerin hepsinin özellikleri e, birbirinden e, farklı. E, onun için kolay e, cevap verilebilecek e, bir e, soru değil.
Şöyle yapsak, hani o açıkta olanlar, aksların oradaki gresler, o körüklerin içindekiler, biraz onları anlatsak, sonra kapalılara değinsek.
Yani e, körüklerin e, körüklerin içindeki greslerin aslında böyle çok ciddi bir değiştirme ömrü yok.
Hı hı.
Yani onlar e, zaten üretici firmaların, yani aksı üreten firmanın veya otomobili üreten veya iş makinesi, çünkü gres de sadece e, otomobillerde kullanılmıyor.
Hı hı.
E, iş makinalarında, ağır vasıtalarda, kamyonlarda, ticari vasıtalarda, e, mesela işte kamyonların damperlerinde, damper bölmelerinde falan bolca e, kullanılan bir malzeme.
Hı hı.
Ama senin verdiğin örnek mesela akslar, yani hani drive shaft dediğimiz akslar e, bir e, gres ömrü yok.
Hı hı.
Zaten onlar kapalı bir körüğün içinde her iki taraftan da kelepçeli olarak e, kalıyorlar.
Hı hı.
E, aksın ömrüyle e, doğru orantılı o içindeki gresler. Herhangi bir durumda körüğün yırtılması durumunda ancak bazı durumlarda körük yırtılıp yağın dışarı akması söz konusu olabilir.
Hı hı. Hı hı.
İşte o zaman e, körük değiştirilirken e, yağın da e, değiştirilmesi gerekiyor. Ama başında söylediğim gibi burada üretici firmanın e, verilerine e, son derece dikkat ederek, yani birbirinden çok farklı özelliklerde e, yani sekiz yüz dereceye bin dereceye dayanan gresler olduğu gibi sadece seksen yüz dereceye dayanan gresler var. İşte kauçuklu gresler var, molibden sülfatlı gresler var. Bunların hepsinin birbirinden özelliği tamamen farklı. E, üreticinin önerdiği veya daha önce o noktada kullanılmış olan gresin tıpatıp aynısını e, kullanmaları e, en önemli konulardan biri.
Eskiden gres e, çok daha fazla kullanılan bir malzemeydi. Özellikle araçlar arkadan itiş olduğu dönemlerde e, arka şaft, yani prop şaft dediğimiz üzerindeki ıstavrozlar, onlar belli periyotlarda, hatta hatırlarsın işte yağ değiştirme, yıkama, yağlama dönemleri vardı.
Hı hı.
Orada e, gresörlükler vardı. O gresörlüklerin içeriye basınçlı vaziyette dışarıya gres taşıracak şekilde gres basılırdı falan. Artık bu teknolojiler değişti. Şu anda işte çok daha uzun ömürlü ve de işte körüklerle e, korunmuş e, gresler kullanılıyor.
Şimdi bu şöyle önemli aslında. Biz tabii yani biz işin bir gerçeği var. Biz çok otomotivin içindeyiz ve hep en son çıkan araçlarla e, haşır neşir oluyoruz. Onları görüyoruz ama bir de Türkiye gerçeği var aslında. yirmi yaş ve o üzerinde e, araç parkında oldukça fazla araç var. on yaş üzerinde zaten çok yükseldi bu rakam. Dolayısıyla aslında bu eski sistemleri kullanan hala birçok kullanıcı var.
Evet, otuz otuz yaşın üzerindekiler diyelim. Yani doksanların başlarından itibaren o teknolojiler ortadan kalktı.
Hı hı.
Yani biliyorsun günlük hayatta kullanılan araçların neredeyse yüzde doksanı önden çekişe döndü.
Azalmaya başladı değil mi? Evet. Evet.
Önden çekişe dönünce şaft mili ortadan kalktı.
Hı hı.
Ön akslar döndü. Ee, ama e, başında da söylediğim gibi bu hala ağır vasıtalarda ve ticari araçlarda aynı şekilde e, devam ediyor.
Hı hı.
E, bu aksamların da dediğim gibi yani belli periyotlarda aynı yağ kullanılarak değiştirilmesinde veya takviye edilmesinde fayda var.
Hı hı. Evet, bu hafta bu soruyu yanıtlamış olduk. Haftaya yeni bir soruyla beraber Serdar Bostancı ile yine karşınızda olacağız.